Biz hazırız komutanım.
Sağ ol. Saat kaç oldu Uğur?
Dörde on geçiyor komutanım.
Sen niye giyindin oğlum?
Ee, komutanım biz gelmiyor muyuz?
Hayır. Sadece Poyraz ve ben. O kadar. Osman'ın anasıyla babası ilçeye varmışlar mı? Nasıllarmış?
Hastanedeler komutanım.
Niye hayırdır ya?
Osman'ın nişanlısı fenalaşmıştı ya. Onlar da gittiler onun yanına.
Anlaşıldı.
Teğmenim ne oluyor ya?
Yalnız gidecekmiş ya.
Öyle iş mi olur ya?
Bilmiyorum, öyle dedi. Komutanım. Komutanım biz gelmiyor muyuz?
Hayır teğmenim.
Komutanım eğer izin verirseniz.
Hayır dedim teğmenim.
Komutanım yalnız bakın bu çok tehlikeli ve...
Bu bir emirdir teğmenim. Tartışmaya açık bir konu değil. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
İyi. Poyraz Timi, hazır mısınız? Daima hazır. Taner, bütün hazırlıkları yap. En ufak eksik istemiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Fatih silahımı ver.
Buyurun komutanım.
Araç! Bin!
Komutanım.
Ne oldu ulan?
Görüntü aldık komutanım.
Mevzi al, mevzi al, ışıkları götür!
Dinleyem evvel.
Heval, yoldaş, mösyö ya da her n**san.
Dinleyeyim Teo.
Matmazel burada şehvetle savaşıyor ama size bir sorun var. Biz neden buradayız ve neden şimdi?
Ya şu işi bitirsene. Şu karakola çöksene. Şu çeneni kapasana.
Monsieur Miho, bana burada ne olduğunu anlatmazsanız sizi sabaha kadar telsizle taciz ederim.
Bak eğer o karakola baskın yaparsan o adamlar peşimizden gelemezler ha. Anladın?
Wow, çakal. Orta Doğu'nun son tilkisi. Beğendim.
Şimdi o çeneni kapa, o silahını da eline al. De hadi.
Parasıyla değil mi Monsieur Miho? Tabii ki seve seve. Nasıl gidiyor matmazel?
Güneş doğana kadar ne yapabilirsek yapacağız. Haydi.
Matmazel. Galiba U F O gördüm.
Poyraz benimle gelecek.
Komutanım.
Sadece savunmada kalın. Yükleniyorlar ama bir halt edemeyeceklerini onlar da biliyor. Güneş doğarken çekilecekler.
Komutanım kaç kişiler nedir bilmiyoruz.
Bir şey planlasalardı daha erken baskın verirlerdi başçavuşum. Sadece dayanın.
Komutanım siz?
Ben de birkaçının kocası olacağım. Poyraz gidiyoruz.
Tamam. Artık gidebiliriz.
Ama daha yeni geldik. Biraz daha savaşalım.
Güneş doğmak üzere Teo. Plan böyle. Kuzey tarafımız çöktü. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Adamlar karakolun dışında ve bizi avlamaya başladılar. Kalk haydi.
Peki matmazel. Emrinize amadeyim.
Kalkın haydi.
Yorgun savaşçılar kalkın.
At silahını! At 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 at! At silahını!
Teslim. Teslim olayım ha.
Teslim mi? Ama ben seni vuracağım.
Hayır. Hayır.
Ya vuralım komutanım şunu ya.
Vuralım. Bence de.
Bak. Bak bildiğim ne varsa anlatırım ha. Bak ben konuşurum. Yalvarırım vurmayın beni ne olur.
Önce vuralım sonra konuşursun.
Kapat lan gözünü. Kapat lan!
Alın bunu. Karakola dönüyoruz.
Kalk. Ali tüfeği al abicim.